Merhaba arkadaşlar, Ahmet Babanın Lezzet Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün özellikle Gaziantep yöremizde sevilerek yapılan islim kebabı yapacağız. Bir diğer ismi kürdan kebabı. Ee, İngiliz işgali ile Osmanlı döneminde Türkiye'ye geldiği söyleniyor. Ee, şıklığıyla, sunumuyla, e, zarafetiyle ve lezzetiyle hem sevdiklerinizi, misafirlerinizi özel hissettirecek bir yemek. Umarım siz de beğenerek yaparsınız. Malzemeleri açıklama bölümüne yazdım. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanlarımızı şöyle kafalarını soyuyoruz. Şu şekilde bunları alıyoruz. Alabula soyacağız arkadaşlar şöyle. Böyle daha uygun oldu. Hepsi tuzlu suya temas ediyor şu anda. Şimdi köfte harcımızı ayarlayacağız arkadaşlar. üç yüz gram dana kıyma var. Dana kıymamızı şöyle kenara koyuyoruz. Evet, maydanozlarını ince ince kıyacağız. Şöyle iki diş sarımsağımızı rendeliyoruz arkadaşlar. Bir adet şöyle orta boy soğanımızı rendeliyoruz. Rendemizin ince tarafını kullanıyoruz arkadaşlar. İyice yoğuracağız arkadaşlar. Ne kadar iyi yoğurursak o kadar köftemiz güzel olur. Evet, yoğurma işlemini tamamladık. Şimdi elimizi şöyle ıslatıyoruz. Köftelerimizi oluşturuyoruz şöyle arkadaşlar. Şöyle tabağımıza diziyoruz. Yine elimizi ıslatıyoruz.
Evet, köftelerimiz hazır. Şimdi patlıcanlarımızı mühürleyeceğiz arkadaşlar. Patlıcanlarımızı şöyle alıyoruz güzelce. Ben zeytinyağı kullandım. Siz normal sıvı yağ da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir tarafını yağlıyorum. Bunu yağ, yağlı tarafı alta gelecek şekilde yerleştiriyorum. Çünkü diğer tarafında fırın tepsisinin içerisindeyken yağlayacağım. Şimdilik sadece bir tarafını yağlıyorum şu şekilde. Fırın tepsime diziyorum arkadaşlar. üç tane patlıcan kullandım. Bir tane de kabak kullandım. Değişiklik olsun diye. Şimdi üstlerini de bu şekilde yağlıyorum. iki yüz derecelik fırında yaklaşık on on beş dakika kontrollü olarak mühürleyeceğiz arkadaşlar. Diğer tepsiyi de aynı şekilde. Bunları tabi tavada da şöyle bir kızartabilirsiniz ama bu şekilde hem daha kokusuz, daha zahmetsiz oluyor. Evet, patlıcanlarımız mühürlenene kadar biz de şöyle tavamızın dibini yağlıyoruz hafiften. Gördüğünüz gibi çok yağ koymuyorum arkadaşlar. Sadece dibini yağlıyorum. Şimdi tavamız ısındıktan sonra biz köftelerimizi ön mühürleme yapacağız. Tavamız ısındı. Artık köftelerimizi verebiliriz. Bir tarafını mühürledik. Şimdi diğer tarafını mühürlüyoruz. Diğer tarafı da bu şekilde mühürlenince ondan sonra ocağımızdan indireceğiz. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız mühürlendi. Köftelerimiz mühürlendi. Şimdi geldik işin en zevkli kısmına, islim kebabımızı oluşturmaya. Patlıcanımızın birini şöyle koyuyoruz. Diğerini de şu şekilde koyuyoruz. Şöyle üzerine dilerseniz bir tane, dilerseniz iki tane köfteyi ekliyoruz. Şu şekilde kapatıyoruz. Bunu da bu şekilde karşılıklı kapatıyoruz. Üzerine bir tane domates koyuyoruz. Bir tane de biber koyuyoruz. Şu şekilde.
Biberi alta koyalım, domatesi üste koyalım. Daha zevkli olur. Ve kürdanımızı şu şekilde batırıyoruz. Formatımız şu şekilde oluştu arkadaşlar. Ve bunu kabımıza yerleştiriyoruz. Ve aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz. Yine bir patlıcan, diğer bir patlıcan. Evet, bir tane köftemizi koyuyoruz. Kapatıyoruz şu şekilde. Bir tane biberimiz, bir tane domatesimiz ve kürdanımızı geçiriyoruz. Ben bir tane kabak da kullanmıştım. Onun da görüntüsü bu şekilde. O da çok şık oluyor. Evet. İslim kebabımız hazır. Şimdi sosunu yapacağız. Şimdi sosumuzu hazırlayacağız arkadaşlar. Böyle bir yemek kaşığı silme domates salçası var. Ee, bir tatlı kaşığı biber salçam var. Ee, yarım çay kaşığı karabiberim var. Yarım çay kaşığı da tuzum var. Bunları ekliyorum. Evet, bir bardak suyumuzu da yavaş yavaş açacağız arkadaşlar. Sosumuzu açtık. Şimdi sosumuzu kebabımızla buluşturuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi artık fırına girme zamanı. Önceden ısıtılmış yüz seksen iki yüz derece arası fırında yaklaşık yarım saat kontrollü olarak pişireceğiz. Evet arkadaşlar, hem zerafet olarak hem lezzet olarak misafirlerinizi, sevdiklerinizi ve ev halkını özel hissettirecek bir yemek. Servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz videonun sağ alt köşesinde abone tuşuna basmanızı ve videolarımı beğendiyseniz beğeni tuşuna basmanızı rica ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.